Eller yavaş yavaş semaya kalktı. Ayrılığım bilmem nasıl dünyamda, bilmem nasıl. Söyleyelim mi bir tane birlikte? Söyleyelim mi? Haydi o zaman. Devam. Sevişmek ne hoştu yıldızların altında. Ecel beni alsa da, gözlerin kapansa da, mavi nurdan bir ırmak. Ecel beni alsa da. Mesut Başkanımızı sahneye davet ediyorum.
Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Tekrar hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet.
Siz?
Sevgili Ayvalıklar, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ayvalık'ımızın en önemli etkinliklerinden biri Zeytin Hasat Festivali. Evet, bu festivalin 20.sini kutluyoruz. İnşallah bol bereketli bir sezon geçiririz. Zeytinyağının para ettiği, halkımızın, vatandaşlarımızın emeğinin karşılığını aldığı bir sene olur diye ümidimiz bu. Tabii ki bugünkü konuşmalarda da hep söyledim. Siz de biliyorsunuz ki Bizim için zeytinyağı sadece bir ürün değil, bir yaşam biçimi, bir kültür. Biz yüzyıllarca bu ağaçlar burada, binlerce yıl bu ağaçlar burada yer almış ve artık Ayvalık'ın bugün de ifade ettiğim gibi çok güzel, kıymetli doğamız, sahilimiz, evlerimiz, kültürümüz, her şeyimiz var. Ama Ayvalık'ı Ayvalık yapan zeytin ağaçlarıdır, zeytinyağıdır diye bugünkü konuşmalarımda da hep ifade ettim. Onun için bunu festivalle büyüklerimiz taçlandırmaya başlamış ve bugünlere kadar geldik. İnşallah bu iş yüzyıllarca sürecek bir etkinlik haline gelecektir. Bu anlamda Ege Bey'e de teşekkür ediyoruz. Kırmadı bizi. Dedi ki gel Ayvalık'ımızı, Ayvalıklarımızı coştur diye. Sağ olsun kırmadı. Arkadaşlarıyla beraber geldiler. Umarım iyi bir eğlence olur. Bizi eğlendireceğinden de hiçbir şüphem yok. Teşekkür ediyorum. Şimdiden iyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun, var olun. Sen ver.
Evet, şeyimiz size vereyim başkanım.
Bu da bizim küçük bir hediyemiz.
Dünyadaki en bilge kişi Atatürk'ü bilenmiş.
Salla, vallahi gel boyuna salla.